Vlad and Niki.
Alice, Prenses Partisi'ne geç kaldık. Chris'i aramalıyız.
Merhaba.
Merhaba Chris, yardımına ihtiyacımız var.
Tamam. Tadam.
Tadam. Çok güzelsin. Selam.
Otur prenses.
Biz hazırız.
Vardık.
Güle güle. Aa, yeni bir oyun alanına ihtiyacımız var.
Vum vum vum. Alo.
Alice'e yeni bir oyun alanı lazım.
Tamam. Tamam. Yaptım.
Çok güzel. Hadi gidelim. Oh! <laughs> Oh!
1, 2. Tü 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 tü. Çok teşekkürler. La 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 la. Bebeğim için mobilya ve oyuncaklara ihtiyacım var.
Vum vum vum. Alo.
Chris, Alice için yeni bir odaya ihtiyacımız var.
Tamam. Tamam. Çok fazla oyuncak. Hay aksi. Tamam. O da hazır.
Vay canına. Bak çok güzel. Oh, la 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 la. Hoşuna gitti mi? Benim de. Teşekkürler Chris. O da çok güzel. Gerçek bir prenses. Ha? Güle güle.
Lezzetli. Dondurma istiyorum. Anne, anne. Dondurma istiyorum.
İyi bir fikir. Sağlıklı bir dondurma yapalım.
Evet.
Taze meyvelere ihtiyacımız var.
Tamam anne. Tadam.
Evet.
Okay.
Oh, kivi. Taze meyveler.
Ananas. Oh! Çilek. Oh! Karpuz.
Vay.
Kivi. Ah.
Okay. Okay.
Onu dondurucuya koymalıyız.
Okay. Okay.
Dondurma hazır.
Nefis.
Sağlıklı dondurmayı severim. Ah!